2 ve 3'ün doğru olduğunu gördük bu arada, unutmayalım. 2 doğruydu, 3 doğruydu. Şimdi birinci öncüle deminki mantıkla bakıyorum. Bir öğrenci gibi davranıyorum. 2'ye soldan gideceğim. Fx'e bakıyorum. 2'ye soldan geliyorum. Evet, 2. Aha bu da 2. Burası da 2. Burası da 2. Durmadan 2. Hiçbir küsurat bırakmıyor. Bir sonraki fonksiyon herhangi bir miras yok. Şimdi ben de soruyorum. Madem ki bunun cevabı 2 ve ben bir sonraki fonksiyonda bakacağım. Ne yapacağım? Direkt f2'ye mi bakacağım? 2'deki limite mi bakacağım? Eğer direkt f2'ye bakarsam, fonksiyon değerine bakarsam f2'nin burada 3'e gittiğini görüyorum. Cevaba 3 demeliyim. Yani birinci öncül de doğru olmalı. Ama bu eğer limitse, evet eğer bu limitse 2'deki limite bir bakın bakalım ne oluyor? Mecburen sağdan ve soldan bakacaksınız. Çünkü direkt 2'deki limite bakmam gerekiyor. Sağdan geldiğimde limitimin 1'e, soldan geldiğimde limitimin 2'ye gittiğini görürüm. O zaman limit yoktur. Yani birinci öncül o halde yanlıştır diyeceğim. Çok ciddi bir arada kalma yaşıyoruz şu an. O mu doğru, bu mu doğru? Yani çıkan cevabın limitine mi bakmalıyım? Yoksa fonksiyon değerine mi? Limitine bakma daha güçlü gelebilir. Çünkü sonuçta bir limit sorusundayız. Fakat bir küsurat devretmedi ve f2 gibi bir şey kaldı elimde. Bu da beni f2'nin görüntüsüne bakmama sevk ediyor. Hangisini yapacağım? Arkadaşlar doğru cevabın f2'nin görüntüsü olduğunu söyleyeceğim ama söylemekle kalmayacağım. Aslında doğru. Birinci öncül de doğru. Yani cevabı 3 vererek burada da doğru bir bilgi vermiş. Ama bu anlattığım seni ikna etmez. Beni etmedi sonuçta. Şimdi seni ikna edebilmek için bir genelleme de yapacağız burada. Şöyle bir şey soracağım sana. Diyeceğim ki madem ki arada kaldın. Madem ki arada kaldın. Gel birinci öncülü şurada yukarıda yazalım. Ve olayın nasıl işlediğini çok basit bir taktikle gösterelim. Şimdi normalde sabit olduğu için, hani ikinci parça sabit olduğu için hep sabit değer, yani fonksiyon değerine bakacağını unutma. Bu bilgi cepte. Şimdi bunu kanıtlayacağız bu soru için. Sebebini göstereceğiz. Şimdi ben buraya bir tane koordinat ekseni çizeyim. Burası x, burası y. Hedefim şu. F x'in grafiğini çizeceğim. Hiç de zor olmayacak, merak etme. Eğer f x'in grafiğini çizersem şu arkadaş f x 2'ye soldan yanaştığında nasıl davrandığını gözlerimle göreceğim. Mesela şuradan çok küçük bir sayı seç. 0.1. Fof'ta nereye gidiyor? Arkadaşlar limit değerleriyle ilgilenmiyorum. Grafik çizmeye çalışıyorum şu an. Net değerlerle gideceğim. F x'in 0.1'de nasıl davrandığına bakmak istiyorum. Evet. F 0.1'de ne oluyormuş? F 0.1'de 2'ye gidiyormuş. 2'yi getirip şu f değerine koyalım. 2 kime gidiyor? 3'e gidiyor. O zaman 0.1 değeri nihai olarak 3'e gidiyor. Devam edelim. Şuradan 0.2'yi alayım. Geldim f değerine yazıyorum. Fx değerine yazarsam 0.2 kime gidiyor? 2'ye gidiyor. Onu getirip soldaki f'e yazıyorum. F2 kime gidiyor? Gene 3'e gidiyor. O halde onun da değeri 3. Evet, şuraya bir nokta daha attım. 0.2 için. 0.8 için, 3 için, 4 için istediğiniz kadar deneyin. Aynı şeyler tekrar edecek. Çünkü burada bir sabit fonksiyon var. Peki mesela 1.9 için yapalım. Şurada 1.9 için bakıyorum. F 1.9 ne? Bakıyorum grafiğe. F 1.9 2. Onu getiriyorum. Diğer f değerine yazıyorum. F2 kime gidiyor? Gene 3. Bakın dikkat edin. Gene 3'e gidiyor. O halde burada sabit bir fonksiyon var. Burada sabit bir fonksiyon var. Şimdi 2'ye geldik. Şu noktada 2 olsun. Bakalım 2'de neler oluyor. 2 yerine yazıyorum fonksiyonda. F2 kime gidiyor? 3'e. Şimdi 3'ü getirip burada yerine yazacağım. F3 kime gidiyor? 2'ye. Bu başka bir yere gitti. Şurada bir yere gitti o. Burayı şöyle, buna da bir delik atalım. Evet, şöyle bir şey oldu. Fonksiyonun bundan sonraki kısmı umurumda değil. Çünkü zaten bana 2'ye soldan bak diyordu. Şimdi 2'ye soldan artık bu f of x. Dikkat edin. Soldan bakıyorum. Ne limitim gençler? İstediğin kadar yanaş. Cevabın kaça gidiyor? 3'e gidiyor. Demek ki aslında baktığımız şey fonksiyonun değeri. Son halinde, yani şu ifade devrettikten sonra fonksiyon değerine dönüştü olay. Yani bir küsurat getirmediği için limitine değil fonksiyonun değerine baktık. Bu da doğru oldu. Doğru cevabımız E şıkkı. Umarım açıklayıcı anlatabilmişimdir. İyi çalışmalar diliyorum.